Haberlere ve rakamlara baktıktan sonra her zaman olduğu gibi Venbey Yatırım'a gidiyoruz. Orada portföy aracılığı birim, birim müdürü Tonguç Erbaş olacak karşımızda. Tonguç Bey merhaba.
Merhaba Gizem.
Şimdi bugün gelen datalarla bir başlayalım. Şimdi A B D'den iyi rakamlar geldi ama bilmiyorum sizi tatmin etti mi? Bir de tabii piyasalarda biraz soru işaretleri de arttı. Çin'in etkisinin, Çin'in faiz indirimi sonrasında yavaş yavaş iyimserliğe dönmesi. Haftaya Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz kararı var ama şunu sormak istiyorum. Gerçekten F E D iyi gelen A B D datalarına rağmen bu kadar e, fazla ülke, Japonya, Avrupa, Çin faiz indirirken faizini nasıl arttıracak, arttırabilecek mi? Eylül ihtimali sizin için nasıl yorumlanıyor?
Ee, Gizem, e, şimdi Fed'in ne yapacağını tabii e, Eylül on yedi on sekizde göreceğiz. E, bu arada tabii hafta sonu bu Jackson Hole'daki e, oradaki ekonomi bakanları, ekonomi e, analistçileri ve daha doğrusu Merkez Bankası Başkanlığı'nın da bir araya gelip bir e, orada Fisher'ın açıklamalarını da takip edeceğiz ama e, bence e, bu son bir haftada yaşadığımız türbülansın e, öncesinde aslında bu Fed tarafından yapılacak faiz artışı sonrasında böyle bir hareketin gelmesini piyasalar bekliyordu ama e, senin de belirttiğin gibi özellikle Çin tarafından gelen e, büyüme rakamlarının olumsuz olması ve Çin Merkez Bankası'nın e, piyasaya müdahaleleri sonrasında e, bir risk oluştuğu algısıyla özellikle çok ana destekler e, hızlı bir şekilde kırıldı ve e, işte S and P gibi e, gösterge e, endekslerinde Ekim yanılmıyorsam iki bin on dörtte gördüğümüz bin sekiz yüz seviyelere kadar geriledik. Şimdi bu bağlamda bence global anlamda e, Fed'in faiz artışından önemli olarak e, dünyadaki global büyümenin e, getirdiği bir risk söz konusu. E, Fed'in aslında bu faiz indirimleri dünya genelinde ve emtia fiyatlarındaki aşağı yönlü hareketle birlikte aslında biraz daha e, işinin zorlaştığını söyleyebiliriz. Ama şöyle bir avantaj da oluştuğu e, aşikardır. E, eğer Eylül olmasa bile Aralık'ta Fed e, faiz artışlarına başlarsa e, piyasalar buna daha az tepki vereceğini ve e, belki biraz daha olumlu karşılayabileceğini söyleyebiliriz.
Peki biraz da içeriye bakalım arzu ederseniz. O taraftaki havayı nasıl yorumlamak lazım? Yani birkaç gündür biraz iyimserlik var ama özellikle şunu da sormak istiyorum. Yani hafta başından beri gelişen ülkelerle kıyaslandığında özellikle tahvil ve kur tarafındaki fiyatlamanın küresel e, satış dalgasından daha az etkilenmesine likiditenin az olduğunu söylüyordu piyasa oyuncuları. Dolayısıyla bu önümüzdeki dönemlerde de e, Türk varlıklarındaki bir likidite nasıl olabilir sizce? Yabancı talebini alım ya da satım, yani olumlu ya da olumsuz yönde görebilecek miyiz? Öte yandan bakıldığında da tabii şimdi haftaya enflasyon var, bir Kasım seçimi bekliyoruz. Tüm bu süreçler bize nasıl yansıyabilir sizce Tonguç Bey?
Şimdi yurt içine baktığımızda aslında e, birkaç tane beklentinin e, bazıları, yani daha doğrusu seçim beklentisi en azından bir Kasım'a ertelenmiş gözüküyor ve bunun işte dolar T L'deki üçleri gördüğümüz seviyelerden biraz daha bu noktalara geri çekilmemiz ki dolar endeksinde doksan iki ellilerden doksan altıya doğru bir hareketin olduğu zamanda görmemiz en azından bu e, beklentinin şu an için ertelenmiş gibi yurt içinde gözüküyor. Bunun bir e, başka bir beklenti de biliyorsunuz bu terör olaylarının da belki bu iki aylık süreçte e, artarak devam edeceği mi yoksa belki bir suskunluğa e, bürünüp biraz daha sakin bir ortamda seçime gidebiliriz. Ee, önümüzdeki aylarda bunu da göreceğiz açıkçası. Belki bir hafta on gün içerisinde de farklı açıklamalar gelebileceği söyleniyor. E, bu da ikinci bir riskimizin azaldığını gösterecek belki de bize. E, son olarak da burada e, dolar T L'de özellikle iki doksanın altında hareketlerin e, devam edebileceğini görürsek, böyle olumlu bir hava en azından kısa süreli yurt içinde olursa, burada da merkezin belki e, seçime kadar e, hala bekle gör politikasını izleyip F E D tarafını takip etmeye devam etmesinde piyasadaki E, olumsuz algının e, merkez üstünde biraz daha etkisinin kaybolacağını söyleyebiliriz. Yani bu durumda e, olumlu bir beklentilerin, bu şekilde bahsettiğim beklentilerin gerçekleşmesi sonrasında e, dolar T L'de belki tekrar iki doksanın altında iki seksen iki seksen ikiye kadar bir gerileme olabilir olumlu taraftan buna bakarsak. E, burada da aslında e, tabii önümüzdeki birkaç gün çok önemli. Çünkü özellikle işte yurt dışında S and P'de bin dokuz yüz elli seviyeleri, bizim endekste yetmiş beş binler, e, hatta euro dolarda da baktığımızda bir on iki elliler, buralarda tutunup tutunmadığımıza bakacağız. E, bu olumlu gelişmeler sonrasında tahvilin e, yurt içinde bir on elli bir on bir arasında e, gidip geldiğini görebiliriz. Ama bunların sonucu belki önümüzdeki pazartesi biraz daha netleşebilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta enflasyon rakamları da belki merkezin elini biraz daha güçlendirebilecektir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Venbey Yatırım'dan Tonguç Erbaş'a.